Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle bugün çok güzel bir paraşüt yapacağız. Komiklik yapmaya çalıştım. Ama gülmemişsinizdir. Çünkü bu o kadar da komik değil. Neyse. Şimdi ben anlatayım. Bir adet cevizimiz var. Şöyle göstereyim. Ama cevizi yemek için getirmedik ha. Şöyle buraya koyacağız ki ağırlık olsun. Ee, bu da yani bir adet şöyle kağıt bardağımız. Tabii şekilli şekilli biz çizmedik. Burada bir adet ipimiz var. Yani bir adet sarı makas ve bir adet renkli poşet. Ama çöp poşeti de olabilir. Yani istediğiniz poşet olsun ama yeter ki biraz küçük olsun. Tamam mı? Tamam. Size bir soru, paraşüt ne işe yarar? Uçmaya işe yarar. Arkadaşlar şimdi ipimizi alıyoruz. Her uç tarafından kesiyoruz. Şöyle bunun burasını alayım. Şöyle şöyle keseyim. Şimdi diğer ucunu da alayım. Şöyle keseyim. Evet. Bitti. Şimdi her dört ipimiz oldu. Ama arkadaşlar bunun buralarından delik açacağız tabii. Arkadaşlar şimdi son deliğimizi açıyoruz. Ta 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 tam oldu. Şimdi iplerimizi ayırarak ım, oradan geçireceğiz arkadaşlar. Dördüncü ipimizi bağladık ya. Şimdi sırada poşete. Poşet, poşet, poşet. Arkadaşlar şimdi alıp bardağımızı ters çeviriyoruz. Piu, piu. Arkadaşlar paraşütümüz hazır. Rüzgarda uçacak. Şimdi içine cevizimizi koyduk, son şey. Şimdi hazır. Ben çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız? Arkadaşlar şu an evimizin balkonundayız. Uçmak için çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar paraşütümüz başarıyla uçtu. Şimdi bir dahaki videolarımızda hangi etkinlik yapacağımızı siz karar verin. Yorumlara yazın. Bay bay.